Big Bang'in Kanıtları. bir. Evrenin genişlemesi. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Kaliforniya Mount Wilson Gözlemevi'nde Amerikalı astronom Edwin Hubble, astronomi tarihinin en büyük keşiflerinden birini yaptı. Hubble, kullandığı dev teleskopla gökyüzünü incelerken, yıldızların uzaklıklarına bağlı olarak kızıl renge doğru yaklaşan bir ışık yaydıklarını saptadı. Bu buluş, bilim dünyasında büyük bir yankı yarattı. Çünkü bilinen fizik kurallarına göre, gözlemin yapıldığı noktaya doğru hareket eden ışıkların tayfı mor yöne doğru, gözlemin yapıldığı noktadan uzaklaşan ışınların tayfı da kızıl yöne doğru kayar. Hubble'ın gözlemleri sırasında ise yıldızların ışıklarında kızıla doğru bir kayma fark edilmişti. Yani yıldızlar bizden sürekli olarak uzaklaşmaktaydılar. Hubble çok geçmeden çok önemli bir şeyi daha keşfetti. Yıldızlar ve galaksiler sadece bizden değil, birbirlerinden de uzaklaşıyorlardı. Her şeyin birbirinden uzaklaştığı bir evren karşısında varılabilecek tek sonuç, evrenin her an genişlemekte olduğuydu.
Bilim tarafından ancak bin dokuz yüz yirmilerin sonunda fark edilen evrenin genişlemesi gerçeği, Kur'an'da bize bin dört yüz yıl önce haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Rabbim sana sığınırım. Zariyat suresinin kırk yedinci ayeti. Biz göğü büyük bir kudretle bina ettik ve şüphesiz biz onu genişleteceğiz.
Evren, materyalistlerin sandığının aksine maddenin içindeki bir takım tesadüflerle değil, Allah'ın yaratmasıyla var olmuştur. Ve Allah'tan gelen bilgi kuşkusuz evrenin kökeni hakkındaki en doğru bilgidir.
iki. Kozmik fon radyasyonu.
Televizyonlarınızda bulunan statik elektriğin yüzde biri, on üç nokta sekiz milyar yıl önce gerçekleşen büyük patlamadan kalan kozmik mikrodalga arka planı radyasyonunda kaynaklı. Nasıl mı? İzliyoruz.
bin dokuz yüz kırk sekiz yılında George Gamow, Big Bang'e bağlı olarak yeni bir iddia ortaya sürdü. Buna göre evrenin büyük patlama ile oluşması durumunda, evrende bu patlamadan arta kalan bir radyasyonun da olması gerekmekteydi. Üstelik bu radyasyon, evrenin her yanında eşit olmalıydı. Olması gereken bu kanıt çok geçmeden bulundu. bin dokuz yüz altmış beş yılında Arno Penzias ve Robert Wilson adlı iki araştırmacı bu dalgaları keşfettiler. Kozmik fon radyasyonu adı verilen bu radyasyon, yerel kökenli değil, evrenin tümüne dağılmış bir radyasyondu. Böylece uzun süredir evrenin her yerinden eşit ölçüde alınan ısı dalgasının Big Bang'in ilk dönemlerinden kalma olduğu ortaya çıktı. Penzias ve Wilson bu bulgularından ötürü Nobel ödülü kazandılar.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılına gelindiğinde ise Amerikan Uzay Araştırmaları Dairesi NASA, kozmik fon radyasyonunu araştırmak üzere uzaya COBE uydusunu gönderdi. Bu gelişmiş uyduya yerleştirilen hassas tarayıcıların Penzias ve Wilson'ın ölçümlerini doğrulaması yalnızca sekiz dakika sürdü. COBE, evrenin başlangıcındaki büyük patlamanın kanıtlarını bulmuştu. Tüm zamanların en büyük astronomik keşfi olarak adlandırılan bu bulgu, Big Bang teorisinin açık bir ispatıydı. COBE uydusunun ardından uzaya gönderilen COBE iki uydusunun bulguları da yine Big Bang'e dayanılarak yapılan hesapları doğruladı. üç. Big Bang'in resmi. Evrenin her yönünde yeterince uzağa bakarsak, neredeyse on üç nokta sekiz milyar yıl öncesinden, evrenin başlangıcından beri seyahat eden ışığı tespit edebiliriz. Bu ışıma insan gözüyle görülmese de radyo teleskoplarla kolaylıkla belirlenebilir. Ekranda gördüğünüz harita, evrenin yalnızca üç yüz seksen bin yaşında olduğu zamandaki büyük patlama ışımasını gösterir. Avrupa Uzay Ajansı'nın Planck uydusu tarafından çekilen bu kozmik mikrodalga kalıntısının resmi, on altı yıllık yoğun çalışma sonucu elde edilmiş. Bizlere evrenin doğumundan kalan yankıları gösteriyor. Planck misyonunun bu ilk bilimsel sonuçları, daha önce hiç görülmemiş olan uzak galaksi kümeleri ve Big Bang'in ışınımları da dahil olmak üzere evrenin nasıl başladığına dair yeni ipuçları ortaya çıkarttı. dört. Hidrojen-helyum oranı.
Big Bang'in diğer bir önemli delili ise uzaydaki hidrojen ve helyum gazlarının miktarı oldu. Günümüzde yapılan ölçümlerle anlaşıldı ki evrendeki hidrojen-helyum gazlarının oranı Big Bang'den arta kalan hidrojen-helyum oranının teorik hesaplamalarına uyuyordu. Eğer evrenin bir başlangıcı olmasaydı ve evren sonsuzdan beri var olsaydı içindeki hidrojen tamamen yanarak helyuma dönüşmüş olurdu.
Bilim adamları ne diyor?
Tüm bu açık deliller Big Bang teorisinin bilim dünyasında kesin bir kabul görmesine yol açtı. Büyük patlama, bilimin evrenin oluşumu ve başlangıcı hakkında ulaştığı son noktaydı. Önceleri Big Bang teorisine karşı koyan materyalist bilim adamları dahi evrenin yoktan yaratılma anını kabul ederek çeşitli itiraflarda bulundular. Bunlardan belki de en önemlisi ünlü fizikçi Sir Fred Hoyle'dur.
Hoyle, Big Bang'teki ince detaylar hakkında şunları söylemiştir. Big Bang teorisi evrenin tek ve büyük bir patlamayla başladığını kabul eder. Ama bildiğimiz gibi patlamalar maddeyi dağıtır ve düzensizleştirirler. Oysa Big Bang çok gizemli bir biçimde bunun tam aksi bir etki meydana getirmiştir. Maddeyi birbiriyle birleşecek ve galaksileri oluşturacak hale getirmiştir.
Büyük patlamadaki hassas düzenin bir boyutu da patlamanın hızıdır. Ünlü fizik profesörü Paul Davies bu gerçeği şöyle ifade ediyor.
Evrenin patlama hızı inanılmayacak kadar hassas bir kesinlikle belirlenmiştir. Bu nedenle Big Bang herhangi bir patlama değil, her yönüyle çok iyi hesaplanmış ve düzenlenmiş bir oluşumdur. Evrenin genişleme hızı o kadar kritiktir ki, Big Bang'den sonraki birinci saniyede bu oran eğer yüz bin milyon kere milyonda bir daha küçük olsaydı, evren şimdiki durumuna gelmeden içine çökerdi. Eğer Big Bang'den sonra evren biraz daha hızlı gelişse, mevcut tüm materyal tamamen etrafa dağılıp gidecekti. Eğer patlama hızı on üzeri eksi on sekizde bir oranında bile farklılaşsaydı, bu gerekli dengeyi yok etmeye yetecekti. Eğer evrenin yoğunluğu bir parça daha fazla olsaydı, o zaman evren bir türlü genişleyemeyecek ve tekrar küçülerek bir noktacığa dönüşecekti. Eğer yoğunluk başlangıçta bir parça daha az olsaydı, o zaman evren son hızla genişleyecek fakat bu takdirde atomik parçacıklar birbirini çekip yakalayamayacak ve yıldızlarla galaksiler hiçbir zaman oluşamayacaktı.